Kırılma falan. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane yaptık ve üç tane ara veriyoruz geri. Zürafa çekiyoruz arkadaşlar, 3 tane. Ben bu şekilde yaptım örneğini. Tabi siz şu yaprak diyelim, yapraklarımızda daha çok yapıp da aralarını daha farklı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek çıkardığım için bu şekilde kurdum.
Şimdi 3 tane ara verdik. Bir tane atlıyoruz. Bir zürafa atlıyoruz. Şurada yuva yapıyoruz arkadaşlar. Yine bunu da çift düğüm atıyoruz ve geri dönüyoruz arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Evet, şöyle geri döndük ve 6 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Şu kısım 6 tane pırpır olacak. 5 ve 6. Evet arkadaşlar, 6 tane pırpırımızı yaptık. 6 pırpırımızı yaptık. Yeniden 3 tane zürafa çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şu alttaki zürafaya geliyoruz. Yine çift düğümlü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane de zürafa çektik. Şimdi şu yapraklarımızı yapalım hemen. Yine bir tane daha zürafa yapalım. Yuva yani yapmış oluyoruz. Geri dönüyoruz. 2 oldu arkadaşlar. Bir tane daha yapalım.
3 ve geri aşağı alt kısma iniyoruz arkadaşlar. Hemen şuradaki zürafaya geçiyoruz. Yine çift düğüm. Şuraya atlıyoruz arkadaşlar. Yine iki düğüm. Bir tane zürafa boş bırakıyoruz. Geri buradaki zürafamıza batıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Bunu da aynı şekilde şu şekilde yapalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeşilleri ben bitirdim. Şöyle bir saniye şöyle gösterelim size. Yeşil iplerimi bitirdim. Beyaz ipimi taktım ve geldim. Şimdi arkadaşlar buraya 6 tane pırpır yapmıştık ya. Şimdi şöyle şu bir tane pırpıra ipimizi taktık arkadaşlar. İkinci pırpırımıza da takıyoruz. Şu şekil. Ben bunlarda tek düğüm atıyorum arkadaşlar. Tabii siz ikisi hangisini yaparsanız yaparsınız. Şimdi geri dönüyoruz. Evet, şimdi bu örneğimizi yapacağız. Sinek kanadı şeklinde yapacağız arkadaşlar. İğne oyasını sevdikten sonra çok kolay. Sadece burada tekniklerine düğüm atmaları arkadaşlar. Düğüm atabildikten sonra, zürafayı kıvırdıktan sonra hepsi çok kolay. Diyeceksiniz ki tabii yapıyorsunuz, o yüzden size kolay gelir. Yani mutlaka bir zorluğu vardır ama yani çok da zor değil. Herkes yapabilir. Ben kolay örnekler seçiyorum ki hani yeni başlayacak olan arkadaşlarımız hani kolaylıkla başlasınlar diye. Evet arkadaşlar, bu şekilde 2, bir tane daha düğüm atalım arkadaşlar ve 3 oldu. Şimdi aşağı kısma iniyoruz.
Şimdi hemen buraya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü pırpıra geçiyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Yani bu düğüm arasını çok vermek olmasın arkadaşlar. Şu kadar yeter, o kadar aralık. Geri dördüncü düğüme batıyoruz. Pırpıra ve şöyle bir yuva yapıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Geri yine 3 tane sinek kanadı yapacağız. Pırpır yaptık ve üstüne gidiyoruz. Çift düğüm. Bunların hepsinde çift düğüm atıyorum ben. Hani herkes farklı yapabilir arkadaşlar. Herkesin yapışına bağlı. Pardon. 2. Evet arkadaşlar, aşağı kısma indik. Yine buradaki son pırpırımıza batıyoruz. Bir yuvayı kuruyoruz, yapıyoruz arkadaşlar ve geri dönüyoruz. Bir tane pırpır yapalım. 2. Son pırpırımızı da yapalım arkadaşlar. Düğümümüz, pardon. Sonunda iki tane düğüm atıyorum.
Evet, böyle bu şekilde arkadaşlar. Şu örneğimi de yapayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim örneğim bitti. Bu şekilde oldu. Şimdi yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı da unutmasanız seviniriz arkadaşlar. Zil tuşunu da aktife getirirseniz bütün paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Ve sosyal medyalarınızda paylaşırsanız da çok mutlu oluruz, bize destek amaçlı. Şimdiden çok teşekkürler ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.